Cümleten selamun aleyküm dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, babalar, hepinize iyi günler dilerim. Umarım her şey yolundadır. Sevgili dostlar, bugün günlerden pazar ve evdeyiz. Tabii her zaman olduğu gibi temizlik, aşk meşk işler arkadaşlar. Hava berbat. Tamamen rutubetli bir hava. Ama şöyle kümesimize girecek olursak kümesimizdeki durumları anlatmaya çalışacağım dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Hani bir laf vardır. Çabasını görmediğiniz insanın samimiyetine güvenmeyin diye. Ben Allah'a şükür ve kanalımız bu çabayı bazı kardeşlerimden, bazı dostlarımdan fazlasıyla görüyorum. Yani kanal kendisininmiş veya kendi kanalıymış gibi çabalayan dostlara buradan selam olsun. Bu hafta canlı yayınlarımızda bize destek çıkan ve diğer videolarımızda yorumlarıyla ne bileyim her türlü desteğini esirgemeyen her kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fakat hani bir laf vardır, laf değil de Hazreti Ömer'in meşhur bir lafı vardır. Dağlara buğday serpin, Müslüman ülkede kuşlar aç kaldı demesinler diye arkadaşlar. Ama biz Müslüman ülkede olmasak da <laughs> ve kendimiz Müslümanız elhamdülillah. Ne yapıyoruz? Diğer kardeşlerimiz de bize o babda buraya bir buğday serpiyor. Yani kanalda bize destek çıkıp orada 3-5 ne o? Çam sakızı, çoban armağanı bir şeyler atmaya çalışıyor. Ben de geçen bu Zekiye ile Oktay kardeşimden sonra bugün Sadık Baba, Allah razı olsun ondan, tek tek bize destek çıkan ne o? Canlı yayında bize hediye atan dostlarımı tek tek bulmaya çalışmış ve bulmuş. Onu canlı yayında söylemiştik, kendisine rica etmiştik, yapmış ama herhalde 2-3 eksik var gibi. Tabii ki ben bunları liste halinde okuyup geçebilirim. Fakat ben her videomda bir arkadaşım için bu yemi önlerine vereceğim diye söylemiştim. Şimdi eskilerden başlayalım. Mehmet Şengöz, kanalımızdan Mehmet Şengöz ilk sticker'ı alan kardeşim, kesesine bereket. Böyle bir şey başlattık çünkü son zamanlarda Allah razı olsun sizden kuşlarımızın bakımını yani bir nevi üstleniyorsunuz. Yem olsun, diğer ihtiyaçlar olsun. Şimdi Mehmet Şengöz'le başlayalım. Mehmet Şengöz bizi sıkı takipçimiz, kanalımızın moderatörlerinden. Bugün Mehmet, yemlemeyi senin için yapıyorum kardeşim. Allah binini bin etsin, birini bin etsin. Daha sana daha çok versin kardeşim. Ben bunları yemleyeyim. Mehmet, bugün yemleme senin için. Ondan sonra da ne yapalım arkadaşlar? İçerideki durumlara bakalım. Ben kuşlarımı salmıyorum şu anda, söyleyeyim size. Salmayacağım da. Çünkü erkekleri saldık. Şu anda dişiler salınabilir. Fakat hava hem pazar erken hem de arkadaşlar kimseyi rahatsız etmeyelim. Ben video çekip anlatmaya çalışayım. Bakalım durumlarımız ne. Gene söylüyorum arkadaşlar, çabasını Görmediğiniz insanın samimiyetine güvenmeyin. Eğer samimiyet varsa ve çaba göstermiyorsa bilin ki bu gerçek bir çaba değil. Bunu Feridun Baba da dedi. Bunu bizi kıskananlar, kanalımızın bir yere yükselmesini, gelmesini istemeyen, dost görünüp ama hiçbir şey yapmayan, elini taşın altına koymayan insanlar dedi. Bunu canlı yayında söyledi. Canlı yayınlarımız efsane gidiyor. Arkadaşlar biz o yayınlarda her şeyi konuşuyoruz ama her şeyi tabii ki her zaman olduğu gibi sevgimiz, saygımız sonsuz. Herkes birbirine abi kardeş gibi sarılıyor. Beni çok mutlu ediyor. Yani 3-4 saat bir insanı seyretmek veya konuklarımızı seyretmek ayrı bir meziyet. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve teşekkürü de borç biliyorum. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz ama bugünlerde bizi yalnız bırakmayan dostlarımızı da asla unutmayacağız. Yani isterse kanalımız kaç olursa olsun arkadaşlar. Belirli bir kitlemiz var. Onlar baş tacıdır. Her zaman da olacaktır. Ama gene söylüyorum. Canlı yayınlarımız olsun, videolarımız olsun. Canı gönülden beğenmeyen dostlar var. Onların da canı sağ olsun. Alabildiklerini alsınlar bakalım. Hani kendi bildikleri doğrultusunda belki bizim anlattıklarımız onlara boş iş gibi geliyordur. O da önemli değil ama boş iş gibi geliyorsa seyretmeyeceksin, bu kadar basit. Ben sevmediğim programı, sevmediğim bir insanı seyretmem yani mesela. O yüzden arkadaşlar kalan arkadaşlara veya bizde olan, her gün bizi dinleyen, hediye atan dostlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi de bugün Mehmet Şengöz'ün adına bu yemlemeyi yapacağım. Evet Mehmet, kesene bereket gülüm. İnşallah şifa olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle yapalım. Ondan sonra bunlar yem yerken ben ne yapayım? Direkt arkadaşlar. Oo, bakınız bunları unuttuk. Aşağı insin bunlar da. Atlarsa atlasın. Durun şimdi dostlar. Gel bakalım. Kanadı kesik olanlar gel. Gel. Atla. Atla. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar durumlar böyle. Gerçekten şu maşallahını söylüyorum. Çok ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var. Maşallah eksik etmeyin. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz aydınlıkta bu yavrulara bakalım dostlarım. Bir tanesi kendisinin, bir tanesini farklı bir numara. Biliyorsunuz bu 63 numaranın yavruları. Yani tek yavrusu daha doğrusu. Dışkıları da böyle. Arkadaşlar ben şu anda turşu suyunu eksik etmiyorum. Biraz yavrularda ishal gibi yapabilir. Hiç korkmayın. En azından içinde ne varsa temizler. Hiç korkmayın. Bakınız. Görüyor musunuz? Arkadaşlar ilk yavrularımız 74 ve 73'ün maşallah subhanallah. Artık tam bugün 2 haftalık oldular arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Masmavi yanıyorlar. Tabii ki sonları güzel olsun. Neyse buradayken arkadaşlar genç Belçikalı ve 76 Şükürler olsun. Vallahi genç Belçikalı'ya benzeyen bir renk atmış ama gene de anneninki ağır basmış biraz. Ama benekli harika oluyorlar. Allah'ım nazardan korusun. Arkadaşlar günlük çekiyorum size, ne değişiyor onu bir göstermek istiyorum. Nasıl bir emek var. Mehmet Akdağ, Kittle ve ne arkadaşlar? Bizim Yansı soyu ama 10 numara 5 yıldız. Allah'ım nazardan korusun bunları da. Burası arkadaşlar her zaman söylüyorum. Dediğim gibi günlük çekiyorum ki günlük günlük ne oluyor anlatmaya çalışıyorum. Bir iki günü var. Evet, babalara geldik. Sadık Baba, Özcan Baba. Bir günde ne değişmiş bakabilir misiniz? Allah'ım nazardan korusun. Ya Rabbim, Ya Rabbim nazardan korusun. Dışkılar böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim. Buradan Koray'ıma selam olsun. Yavaş. Beyaz boncuk görüyorsunuz arkadaşlar. Onun yavruları. Şükürler olsun. Bir tanesi anne gibi, bir tanesi baba gibi. Onları da koyalım arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz durumlarını. Maşallah kızım. Bir tane yavrusu şunun altındaydı değil mi? Evet sevgili dostlar. Süleyman kardeşim. Kendilerinin yavrusu olmasa da ben sana söyleyeyim şu çiftin maşallah subhanallah. Arkadaşlar yeme bile bakmıyor. O kadar bir yavru düşkünü bir kuş. Maşallahı var. Arkadaşlar sonra buraya gelelim. Bakınız burada teki onun değil ama bu sene yağlı göklerden bak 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 arkadaşlar, yemin ediyorum nerede olursa olsun karnını doyurmadan yavruların yanına geliyor. Maşallah var. Mehmet, bugün senin günün gülüm. Şöyle senin yavruları da gösterelim. Ne hale geldi. Aynı anne baba gibi attı kardeşim. Bir günde neler değişiyor lütfen görün. Bakımları ona göre. Bakınız dışkıya. Arkadaşlar bu mevsimde biliyorsunuz, gene söylüyorum, kuşları bu rutubette dinç tutmak, sağlıklı tutmak meziyet işi. Arkadaşlar bundan çok bakayım az kaldı. Bunun ne zamandı abi? Şöyle bakalım, 11'i miydi? Evet, 11'i. Bunlarla beraber çıkacak. Arkadaşlar durumlar böyle. Elimizde bakınız. Çıkarsa 2, 4, 6 tane yüzük buradan. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 şurası gitse öbür tarafta 2, 4 var. Aşağı yukarı 5-6 yüzüğümüz kalacak gibi. Yani bu da toplam olsa olsa arkadaşlar 33-34 yavru. Ama hiçbir şey belli olmaz. Çünkü Robin'in dişiyi düzelttim artık. Zaten hemen düzelmişti ama şu anda hayvan o yüzden yumurtlamıyormuş. Tabletini veriyorum, 5 gün devam edeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar onun yumurtlamasını bekleyeceğiz. Geç olsun güç olmasın. Hayvanı kurtardık. Artık biz de Robi de çok sevindi. İnanamadı yani. Çünkü o nefes alamazken ki o CDR'yi gördükten sonra Ergunay biraz sıkıntı demişti. Ama Düzelttik. Uçurmayacağım arkadaşlar. Bakınız maşallah Mehmet. Bugün senin günün gülüm dediğim gibi. Allah kesene bereket versin. Hani temin başında bir laf söyledim ya. Çabasını görmediğiniz samimiyete inanmayın diye. Kişilerin samimiyetine. Bunların en başında sen varsın kardeşim. Her türlü destek çıkıyorsun ve bize de ilk aldığın süper stickerla, etiketle neyse işte ne yaptın? Bize destek çıktın. Allah senden razı olsun. Bunu da bize anlatmak, herkesi tek tek, destek çıkan herkesi tek tek anlatıp tanıştırmaya çalışacağım. Bakınız arkadaşlar. Videoya başladığımda kaç dakika olmuş? 10 dakika. Şu havaya bakın hemen. Yani böyle bir havada yaşıyoruz. Yani rutubetli bir ortamda. Yerler falan acayipti. Yeni yeni düzeliyor. Bakınız şuradan görebilirsiniz. Bu da temizlenecek. Yani şunu söyleyeceğim. Nasıl rutubet yapıyor ve buradaki çimler anında böyle yeşil olur. Bunu Özcan Baba'ya sorabilirsiniz. Veya Ali'ye. Bahçelere yemyeşil olur taşlar her zaman arkadaşlar. Bu da devamlı yağmur yağdığından, rutubetli bir hava olduğundan. Arkadaşlar şimdi bekliyorum. Şöyle yapayım. Çünkü ben yokken şimdi öbür tarafa gideceğim. Bakınız Kittle soyunun dişisini ne hale getirdik beyler. Bak bu dedenin kuşu. Harika bir kuş arkadaşlar. Bak hemen bunu ne yapıyoruz? Yemini yedi. Normalde orada yemliyorum. Fakat bugün böyle yaptım size. Burayı şimdi kapatalım çünkü oraya gidersem iş sıkıntı olacak. Bakınız bu da Kittle soyu. Mehmet Akta. Ufacık ilk geldiğinde cılız bir kuştu ama şu anda fizik falan 10 numara oldu. Onu da atalım yerine. Şöyle göstereyim. Mehmet Akta. Tabii herkese sırayla gelecek arkadaşlar. Kimler ne hediye attıysa isimlerini tek tek ve onlar için yam atacağım. İnşallah kimler attıysa es geçmeden paylaşmaya çalışacağım. Evet dostlar, bu da girdi, onu bekledim. Bakınız Mehmet Akta 86 kral. Bu %40, %50 yansı. Bu tamamen Kittle. Bakalım biz soya moya bakmıyoruz. Yani soya derken kağıt üzerindeki soyuna bakmıyoruz. Ne yapacaklarına bakacağız. Ama şu andaki durumlar böyle. Şimdi arkadaşlar Mehmet'in yemlemesini yaptıktan sonra havaya bakın beyler ya. Feridun Baba bana kıskandırıyorsun ya, şimdi bak böyle. Arkadaşlar şuraya girelim. Bu arada bakınız çekirdekli yemim var. Onu da mikser deyince mikserimi de kırdım. Buradan Oğulcan'a şeye selam olsun Mehmet neydi o gezegene. Mikser gitti bizim. Senelerin mikseri gitti. Arkadaşlar burası tutmuş gibi. Teki biliyorum tutmuş gibi ama bekleyeceğiz dedim ama hiç sorun değil. Şunu söyleyeceğim. Benim taklacılarım bakınız ufacık yavruyu, yani orada ufak büyüyen yavruyu getirdim. Nasıl büyütüyor arkadaşlar? Millet posta kuşuna takla büyütürken biz taklacılara posta büyütüyoruz. Bakınız yavaş sakin. <laughs> Elimden dur. Sakin çık çık. Sert bir kuş.
Burada arkadaşlar bu namussuz yumurtlayacak dedim, buraya giriyor. Yemini orada yemliyorum, döküyor. Bakınız sevgili dostlarım. Taklacılar büyütüyor arkadaşlar. Yani normalde zor bir şeydir taklacının posta güvercini büyütmesi. Çünkü başlarda kolaydır ama sonradan çok çabuk ezilir. Ve gelelim buraya. Bak Özcan Baba. Bunu sana vereceğim. Sen onlarla bir eşle bakalım. Kuş gör, atım matım gör abi. Malatyalarla. Dur, dur kızım dur. Ne? Bakayım arkadaşlar. King Kong soyuna. Ay yaradana kurban olduğum. Yaradana kurban olduğum. Onlarınki de çıkmak üzere, ona da bakalım. Maşallah dışkıları 10 numara beyler. Burada Tatar'la görüştük. Tatar. Miski oldu baba. Sen boz benekli diyorlar ya, ondan oldu. Öbürkü de gök gibi olabilir ama hiç önemli değil. Bu arkadaşlar böyle bir manyak bir kuş gördünüz mü? Bakın bir. Abi çanağın altına giriyor ya. Dur lan dur. Nasıl yapacağız abi? Tek elle olmuyor. Şöyle koyayım yere. Abi yok böyle bir şey ya. Bu kadar mı kıskanırsın? Evet. Arkadaşlar. Bunları sizin gözünüzün önünüzde şöyle bir bismillah diyelim. Alalım durun. Gel kızım. Yuvanı da bozduk değil mi? Haydi bakalım dostlar. Yumurtanın güzeli olur mu? Olur arkadaşlar. Temizliğe bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi ne desem boş. Sanki tutmuş da gitmiş gibi. Sanki bu tutuk gibi ama bakacağız. Neyse arkadaşlar, ben şu renklerden biraz değişmeye başlamış. Tabii sonu ne olur bilmem. Bekleyeceğiz iyice. Şu anda içi karardığı için ellemiyorum. Yani bomboş değil. Bu aslan parçası. Maşallah subhanallah kızıma. Ne yaptın? Ayın 10'u muydu bu? 10'u. Bugün ayın 25'i mi? Evet. 3 gün kalmış veya 2 gün kalmış çıkacak. Arkadaşlar en çok sevindiğim şu kuşa bakın ya. Maşallah subhanallah. Şurada öldü gitti dedim. Ayırdım onu. Dışarıda hava aldırdım filan ama sağ olsun Fikret abinin tabletiyle bu hale getirdik. Kuş yumurtlar. Abi düzelsin de yumurtlamasa da sorun değil yani şu anda. Durumlar böyle. Taklacılarım biliyorsunuz, bakınız harika bir çakmaklı oldu. Babaanne. Maşallah var arkadaşlar. Ve bu şekil yetiştirmeye, anlatmaya çalışıyorum. Havaya bak Feridun Baba. Baba videoya başlarken nasıldı, şimdi nasıl? Dostlar tekrardan emeği kim geçiyorsa emeği hakkını helal etsin. Millet zaten TikTok'ta falan saçma sapan yerlere bir şeyler atıyor. Sevgili dostlarım en azından karşılık görmüyor ama siz en azından bu kuşları şimdi bir kendi kuşunuz gibi yem veya destek çıkıyorsunuz. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 27 Rüstem sana da selam olsun buradan. Evet arkadaşlar 15 dakikayı doldurmuşum. Nasıl geçti bilmiyorum ama bence çok güzel bir yayın oldu veya video oldu. Dediğim gibi her emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar.
Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.